Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber almış olduğum kartlarda ödülleri aramaya devam edeceğiz. Ancak bugün biliyorsunuz bir adet e, kulaklık hediye edeceğiz dedik. Birebir bir ürün, orijinal değildir. Sadece birebir olduğunu belirteyim. Bunu son videonun altına katıldım yazan arkadaşımdan birine hediye edeceğim dedim. Ee, sevgili arkadaşlar, ikinci kulaklığı da belli bir zaman sonra ve sayıya ulaştığımızda yapacağız. Bilginiz olsun. Şimdilik bunu ayıralım. Çekiliş için biraz bekleyeceğiz. Sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Bakış Açımdan ve Bakış Açımdan iki kanalında abone olursanız çok seviniriz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Kartlarımızı belirtmedik tabii ki. Kartlarımız Ödül Yağmuru, Süper Altın, otuza katla, Elmas yedi, Altın Gol, Mega ve Milyoner kartları. iki adet aldık bugün. Bakalım bu kartımızda bir ödül yakalayabilecek miyiz? Sizlerle beraber göreceğiz. Hatta şöyle yapalım. Bonuslarımız boş arkadaşlar. Geçtik. İlk sıra beş bin, bin beş yüz, beş yüz. İkinci sıra iki milyon altmış bin beş yüz. Son sıra yirmi bin, beş bin ve yüz yirmi. Bu kartımız boş arkadaşlar. Çevirdik ters tarafını. Bonuslarına baktık, bir şey yok. İlk sıra beş beş, beş bin, beş bin, bin beş yüz. İkinci sıra otuz otuz, yirmi bin. Son sıra bin beş yüz, yirmi bin ve üç yüz. Bu kartımızda boştu arkadaşlar. iki adet aldık. <clears throat> Diğer bir kartımızda otuza katla iki adet aldık bu karttan da. Bonus bölümlerini kazıdık. Bonuslar boş. Şanslı numaralara bakalım. kırk üç, on bir, üç, on dört ve kırk beş, yirmi altı, otuz sekiz, bir, on altı, kırk, yirmi beş, dokuz, on beş, kırk yedi, dört, kırk dört ve kırk altı. Bu kartımız da boştu. Diğer karta geçtik. Bonusları boş.
on üç yirmi dokuz, on altı on sekiz ve dokuzu arayacağız. üç, kırk üç, otuz üç, yirmi dört, kırk bir, on yedi, yirmi bir, kırk sekiz, kırk beş, on üç, otuz T L'miz var. yirmi üç ve otuz yedi. Bu kartımızda on üç ile otuz T L ödülümüz var. Geçtik Elmas yediye. Bonus oyunları boş arkadaşlar. Birinci sıramıza bakalım. İlk sıra boş. İkinci sıra üç, dördüncü sıra, beşinci sıra, altıncı sıra, yedinci ve son sırada ödül yok arkadaşlar. Bunu da geçtik. Altın gol kartı. İlk maç ikiye yedi, beşe yedi, sekize altı güzel gol attık. üçe beş, üçe sekiz, dörde sekiz ve beşe altı. Çarpanımız bir, ödülümüz elli T L. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Milyoner Kulübü'ne geçelim. Buradaki sayıları da bakalım bulabilecek miyiz? otuz yedi, otuz, otuz dört, yirmi beş ve kırk sekiz, yirmi dört, dört, iki, on dokuz, üç, kırk bir, kırk altı, kırk beş, yirmi iki, on. Son sıra kırk yedi, on sekiz, sekiz, on beş ve kırk dört. Maalesef bu kartta boştu. <coughs> Mega'dayız. Mega'nın bonusları boş arkadaşlar. Bonus oyunlarında para sembolünü yakalayamadık. Arayacağımız numaralar yirmi dört on sekiz, on üç on beş, bir ve on. yirmi iki, otuz, on dokuz, on bir, yirmi yedi, on yedi, iki, yirmi bir, yirmi altı, yirmi üç, on iki, on altı, yirmi beş, dört, yedi, on dört, yirmi, beş, sekiz ve yirmi dokuz. Bu kartta boştu arkadaşlar. Son kartımız Ödül Yağmuru.
Artık arkadaşlar kartları ee, çoğu boş çıkmaya başladı. Bir tek şu anda altın gol bazen güzel ödül veriyor. Bazen de amorti ile kendini kurtarıyor bu kart. Süper altın kartı zaten iki milyon çıkmıştı. otuza katladı da ara sıra ödül çıkıyor. Milyonerde de ara sıra ödül çıkıyor. Mega için kaçıncı seri diye sormuştunuz. beşinci seri. Şu an her yerde. Bonuslara bakalım. beş yüz, yedi yüz ellide yedi yüz elli T L ödülümüz var arkadaşlar. Şans bu olsa gerek. Bugün bu ödülü kazandık sevgili arkadaşlar. Bakalım alt tarafta bir ödül yakalayacak mıyız? yirmi sekiz, yirmi iki, dokuz, on, otuz beş ve on biri arayacağız. yirmi üç, yirmi dokuz, otuz dört, sekiz, kırk bir, otuz altı, kırk beş, kırk iki, on üç, otuz yedi, yirmi bir, on beş, iki, üç, otuz iki, otuz, on altı, altı. Son sıra otuz üç, beş, otuz bir, yirmi beş, kırk altı ve on dört. Bu kartımızda sadece bonustan yedi yüz elli T L ödül yakaladık sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Peki yedi yüz elli bu kartta, elli bu kartta, sekiz yüz, bu kartta otuz, sekiz yüz otuz T L ödülümüz var. Bugünkü kazancımız bu, bu şekildeydi. beş yüz yirmi liralık kart aldık. Bilginiz olsun arkadaşlar. Artık geçelim <clears throat> çekilişe. Ne dersiniz? Şurayı şöyle temizleyelim. Şunu da şöyle yapalım. Kazanan bir, yedek bir. Arkadaşlar, kazanan arkadaşım bana mail üzerinden ulaşabilir. Mail adresim açıklamalar kısmında yer alıyor. Karşı ödemeli alacaksınız. Bilginiz olsun. Kargo ücreti alan kişiye ait olacak. Şimdiden hayırlı olsun ve Taramaya başlasın. yirmi katılım tespit edilmiş. <clears throat> Devam et diyelim. Her şey tamamlandı. Çekilişi başlat diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sebiha Elgin kazandı. Katıldım, şansınız bol olsun. Bol şanslar dedi. Yedek kazanan Kenan Bayak ama katıldım dememiş kendisi. Geçersiz dedik. Tekrar seçiyoruz. Seçemiyoruz. O zaman Kenan abimize vereceğiz. <laughs> Kilitliymiş burası. Yani bunda ücret almam gerekiyor diyor. Evet, birinci kazanan Sebiha Elgin geçerli. Ama Kenan abi katıldım dememişsin. Ama seni de geçerli yaptım. Mecburen. Alan arkadaşım Sebiha Hanım hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanın. Çam sakızı çoban armağanı. Lütfen kargo bilgilerinizi, adresinizi bana gönderin. Telefon numaranızı gönderin. Büyük bir ihtimalle yurt içi kargo ile göndereceğim yarın. Cuma gününe kadar çıkışını yapmış olurum. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Sebiha Hanım almazsa Kenan abimize hediye edeceğiz. O zaten Sebiha Hanım büyük bir ihtimalle alacağını tahmin ediyorum. Katıldığım yazdığı için. Bir sonraki cihazın çekilişi de ilerleyen bir günde olacak. Sevgili arkadaşlar şöyle açayım. Böyle bir cihaz. Çıkartamadım. Bu şekilde bir cihaz. Şimdiden hayırlı olsun. Kazanamayan arkadaşlar üzülmesin. Kanalı büyüttükçe ben bir şeyler yapmaya çalışacağım demiştim zaten. Ufak tefek hediyelerde bulunacağız demiştik. Bu da kablosu. Göndereceğiz.
Kutusuna koyalım. Şöyle. Evet. Bu şekilde bunu da buraya koyduk. Bunu da buraya koydum. Ve bunu da kapattım. Orijinal değildir arkadaşlar. Sadece birebir imitasyon ama ses ve diğer şeyler güzel geliyor. Kazanan talihlimiz kulaklık için gördüğünüz üzere Sebiha Elgin, hayırlı olsun. Arkadaşlar, bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakmanız dileğiyle iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanal ne kadar büyürse diğer hediyeler de güzel olacak. Emin olun. Şimdiden sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.